yetmiş yaşına gelindiğinde genellikle fark etmeden kas kütlenizin yüzde kırkına kadar potansiyel olarak kaybettiğinizi fark edebilirsiniz. Sarkopeni olarak bilinen bu kademeli bozulma şu anda meydana geliyor ve bağımsızlığınızı her geçen gün sessizce azaltıyor. Johns Hopkins Üniversitesi'nden yapılan araştırmalar ilgili bir gerçeği vurgulamaktadır. Önemli kas kaybı yaşayan yaşlı yetişkinlerin hareketlilik bozuklukları geliştirme olasılığı yüzde üç yüz yirmi daha fazladır. Bu da tekerlekli sandalyelere veya bakım tesislerine güvenmeye yol açabilir. Endişelenerek kas düşüşü altmış beş yaşından sonra önemli ölçüde hızlanma eğilimindedir. Bunun yaşlanmanın normal bir parçası olduğuna dair yaygın inanç, kas bozulmasını içeren yaygın bir önlenebilir krizi gizlemiştir. Daha da rahatsız edici bir nokta, birçok doktorun şu anda kas kaybınızı hızlandırabilecek hayati bir vitamin eksikliğini göz ardı etmesidir. Bu sık sık besin, yaşlıların şaşırtıcı yüzde yetmiş sekizinde eksiktir ve bağımsızlığı korumak ve günlük görevlerde yardımdan kaçınmak için çok önemli olabilir. İyi haber şu ki, Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nden çığır açan araştırmalar, yetmişli ve seksenli yaşlarındaki bireylerde bile kas israfını tersine çevirebilen benzersiz bileşikler içeren altı temel vitamin ve besin belirledi. Dikkat çekici bir şekilde listemizdeki en iyi ek, birçok doktorun yaşlı hastalara bahsetmeyi ihmal ettiği bir bileşik içerir. Klinik çalışmalar, bu bileşiğin sadece on dört gün içinde katılımcıların yüzde seksen yedisinde kas kütlesini restore ettiğini göstermiştir. Ve şansınız olağan diyetinizle yeterince tüketmezsiniz. Bu keşfi daha da dokunaklı kılan şey, katılımcıların yüzde doksan ikisinin daha önce başarısız olan fizik tedavi girişimlerine rağmen merdiven tırmanma ve yiyecekleri bağımsız olarak taşıma gibi günlük aktivitelerde anlamlı gelişmeler bildirmesidir. Bu, özellikle de zaman aralığını üstlendikçe bu tür kazanımların ne kadar kırılgan ve geçici olarak olabileceğini hatırlatıyor. İlerlemeden önce sizden haber almak isteriz. Lütfen aşağıdaki yorumlarda konumunuzu paylaşın. Ve bu videoyu sevmeyi ve daha destekleyici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi daha fazla keşfedelim. Listemizdeki altıncı koenzime kon veya cokonuncu cokon tipik vitamin profiline uymasa da, bu hayati bileşik, enerjinin üretildiği hücresel seviyede çalışarak yaşlılarda kas sağlığının korunmasında önemli bir rol oynar. Bu neden bu kadar önemli? Kokon, vücudunuzun enerjisinin yüzde doksan beşinden fazlasını üreten bu küçük yapılar olan kas hücrelerinin mitokondrisinde yüksek yoğunlaşmıştır. Ne yazık ki yaşlandıkça kokon seviyeleri yüzde altmış beşe kadar azalabilir. Bu da önemli bir kas gücü kaybına ve iyileşme kapasitesine yol açabilir. Bu enerji eksikliği genellikle zayıflığın ve birçok yaşlıyı yanlış bir şekilde normal yaşlanmaya atfedir. Bu sorunu birleştirerek yaygın olarak reçete edilen birçok ilaç, Özellikle kolesterolü düşürmek için kullanılan statinler, daha da kokon seviyelerini azaltır. Bu, yaşa bağlı düşüşün yardım etmeyi amaçlayan ilaçlar tarafından hızlandırıldığı ve birçoğunun daha zayıf ve daha drene olmasını sağlayan sert bir döngü oluşturur. Araştırmalar, statinler üzerindeki yaşlıların yüzde altmışından fazlasının kas ağrıları, zayıflık veya tükenmiş kokon ile bağlantılı yorgunluk yaşadığını ve bu biyokimyasal dengesizliğin derin ve sıklıkla göz ardı edilen etkisini ortaya koyduğunu göstermektedir. Yaşlı yetişkinler genellikle günde yüz ila iki yüz miligram kokon gerektirir, ancak statin alanların iki yüz ila üç yüz miligram dozları ihtiyacı olabilir. Organ etleri, yağlı balıklar ve kepekli tahıllar bazı kokon içerse de miktarlar anlamlı terapötik etkiler sağlamak için yetersizdir. Bu da takviyeyi neredeyse gerekli hale getirir. Karabiber ekstraktı sayesinde biyoyararlanımda kanıtlanmış yüzde otuzluk bir artış sağlayan BioPerine ile doktorun en iyi yüksek emilim kokonu öneriyoruz. Bu takviye, kas hücreleri tarafından zaten aktif ve kolayca emilmesini sağlayan kokonun ubiquinol formunu kullanır. Alternatif olarak Kaneka Ubiquinol Ultra Kokon dikkate değer. Çalışmalar patentli suda çözünür formüllerinin normal cokondan yüzde üç yüz daha yüksek emilim oranına sahip olduğunu göstermektedir. Do. Kokon yağda çözünür ve yaşlılar, özellikle de sindirim zorluklarıyla karşı karşıya olanlar etkili bir şekilde emmek için genellikle zor olduğu için bu özellikle önemlidir. Kiokon'daki ubiquinol formu kas hücreleri tarafından acil aktivite ve emilim sağlar. Başka bir seçenek de önemli ölçüde iyileştirilmiş emilim ile suda çözünür, patentli bir formül içeren Kaneka Ubiquinol Ultra Cocon'dur. Birçok yaşlı birey, özellikle sindirim sorunları olanlar için bu artan biyoyararlanım bir umut veya umutsuzluk meselesi olabilir. Bu videoyu yararlı bulduysanız, bir benzer ve abonelik çok şey ifade ederek daha fazla sağlık bilgilerini paylaşmamıza yardımcı olur. Listedeki beşinci madde D vitaminidir. D vitamini kemik sağlığını desteklemekten çok daha fazlasını yapar. Yaşlandıkça kas gücünü ve işlevini korumak için çok önemlidir. Kaslarınız D vitamini reseptörleriyle donatılmıştır ve bu reseptörler eksiklik nedeniyle aktif hale geldiğinde kas güçsüzlüğü ve israfı kademeli, sessiz ve acı verici bir şekilde gerçekleşebilir. Çok sayıda araştırma ürpertici bir gerçeği ortaya çıkarmıştır yaşlılar için. Kas fonksiyonunu, mukavemetini ve dengeyi korumada yeterli D vitamini çok önemlidir. Ancak çoğu zaman zordur. Bu hayati besin eksikliğinden yoksun olanlar uçuruma daha yakın titriyor, düşmeye ve zayıflığa daha yatkın. Huzursuz bir çalışma, D vitamini ile takviye eden yaşlı yetişkinlerin yüzeyin altında gizlenen bir kas bozulma işareti olan düşmelerde yüzde yirmilik bir azalma yaşadığını ortaya koydu. Eksiklik yaşlılar arasında salgındır. yüzde kırkı kavramasında, özellikle de iç mekanlarda sınırlı olan veya kasvetli, gölgeli bölgelerde konut olanlar. Açıklanamayan kas zayıflığı veya amansız yorgunluk hissediyorsanız, Basit bir kan testi sizi tüketmekle tehdit eden eksikliğin karanlığının maskesini kaldırabilir. D vitamini kalsiyum emiliminin ana regülatörüdür. Kaslar kalsiyumu düzgün bir şekilde kullanamaz, zayıflığa, zayıf koordinasyona ve boşluğa düşme potansiyeline yol açar. altmış beşin ötesinde olanlar için önerilen alım günde sekiz yüz ila bin U'dur. Ancak birçok uzman, özellikle güneş ışığının geçici sıcaklığından mahrum kalanlar için bunu bin ila iki bin U'ya yükseltmenin gerekli olabileceği konusunda uyarır. Karanlık, yağlı balıklar, salmon ve uskumru, yumurta sarısı ve süt ve tahıllar gibi güçlendirilmiş ürünler ışığı olarak duruyor. Ancak birçok yaşlı hala sürünen karanlığı atlamak için takviyeye yöneliyor. Kan seviyelerini yükseltmede dikiden yüzde seksen yedi daha etkili olduğu kanıtlanmış bir ajan olan kolekalsiferol D üç ile hazırlanmış güçlü doğanın D üç iki bin U soft gas yapmasını öneriyoruz ve U S P tarafından saflık için bir eksiklik ölümcül kavrayışına karşı bir bulwark olarak doğrulanmasını öneriyoruz. Sıvı bir takviye arıyorsanız, Nordic Naturals D üç vitamini, damla başına bin U sağlayan müthiş bir seçim olarak öne çıkıyor. Zeytinyağı ile formülasyonu daha az etkili taşıyıcı yağlara dayanan alt ürünlerin aksine, vücudunuzu gölgelerde gizlenen eksikliklere karşı savunmasız bırakabilecek emilimi arttırır. Karanlığa daha derine hareket etmek B on iki vitamininin hayati rolü. Yıllar süründükçe bu temel besin emme yeteneğimiz yavaşça kas kaybına ve çürümeye kapıyı açar. Bu önemli vitamin kas canlılığını sürdürür ve sinir sağlığını güçlendirir, ancak yokluğu uğursuz tehditleri fısıldar. Beyniniz ve kaslarınız arasındaki iletişimi bozar. B on iki seviyeleri fark edilmeden düştüğünde düşüş zayıflık, denge bozuklukları ve kas kütlesinin kademeli olarak bozulması genellikle yaşlanmanın kaçınılmaz yürüyüşünün bir parçası olarak reddedilir. Daha da huzursuz olan şey, sinsi bir eksiklik başlangıcının yıllar içinde nasıl gizli bir şekilde ortaya çıktığı, ortak rahatsızlıklar olarak maskelenmesi, yanlış tanı ve göz ardı edildiğidir. Düzenli kan testleri, özellikle metformin veya proton pompası inhibitörleri gibi ilaçlar B on ikiyi emme yeteneğinizi tehlikeye attıysa, iç yollarınızı karanlık bir ihmal koridorlarına dönüştürürse, B on iki kaslarınıza oksijeni feribot eden kırmızı kan hücreleri oluşturmak için hayati önem taşır. O olmadan enerji boşaltılır, yorgunluk sizi tüketir ve günlük işlevler gölgeli bir dünyada Herkül görevleri haline gelir. Ayrıca sinirlerinizi koruyan miyelin kılıfını korur. Bu koruyucu tabaka eksiklik nedeniyle aşındığında beyninizden gelen sinyaller çarpıtılır. Titreme, kararsız hareketler ve paramparça koordinasyon, uçurumdan fısıltılar gibi hisseden semptomlar.
Yaşlanma yolunda yürüyenler için önerilen alım günde iki dört mikrogramdır. Ancak emilim başarısızlığının sürünen karanlığı, enkazlama kasvetini ortadan kaldırmak için daha fazlasını talep edebilir. Doğal kaynaklar sinirlerinizi besler. Bu koruyucu kalkan bir eksiklik nedeniyle azaldığında kaslarınız beyinden çarpık sinyaller alır, titremelere, kararsız yürüyüşe ve bozulmuş koordinasyona neden olur. Yaşlı yetişkinler için önerilen günlük alım iki dört mikrogramdır. Bununla birlikte absorpsiyon sorunları daha yüksek miktarlar gerektirebilir. Doğal kaynaklar arasında et, balık, yumurta ve süt ürünleri gibi hayvan bazlı gıdalar bulunur. elli yaşın üzerindeki bireylerin yaklaşık yüzde otuzu atrofik gastrit geliştirir. Bu da B on ikinin yemeklerden emilimini azaltır. Takviyeleri veya B on iki enjeksiyonlarını potansiyel olarak gerekli hale getirir. Takviye için Jarrow Formula'nın metil B on ikisi önerilir. Metilkobalamin dokularınızda diğer birçok takviyede bulunan bir form olan siyanokobalamin'den daha uzun süre kalır. Saçma pastilleri dilin altında çözülür, sindirim sistemini atlar. Özellikle emilim zorlukları olan yaşlılar için yararlıdır. Bir diğer mükemmel seçim, emisyonu yüzde altmışa kadar arttırmak için probiyotikler ve enzimleri içeren tüm gıda bazlı bir takviye olan C vitamini Raw B on iki Life of Life, sindirim sorunları olanlar için önemli avantajlar sunuyor. Ek olarak, sprey formatı yutma haplarını zorlayan bireyleri barındırır. Moving to the third important nutrient, vitamin C. Beyond supporting immunity, vitamin C is essential for maintaining healthy muscles as you age. Bu çok yönlü vitamin birkaç önemli yolla kas sağlığını teşvik eder. Öncelikle C vitamini kollajen sentezi için hayati önem taşır. Kollajen sadece cilt için önemli değildir. Aynı zamanda kasları çevreleyen ve güçlendiren bağ dokularını da oluşturur. C vitamini seviyeleri yetersiz olduğunda bu yapılar zayıflar. Bu da kas istikrarsızlığına ve daha fazla suç veya yaralanma riskine yol açar. Araştırmalar, insanlar yaşlandıkça daha yüksek C vitamini olanların daha düşük seviyelere sahip muadillerinden daha güçlü bir şekilde daha güçlü kavrama gücüne ve daha iyi genel kas fonksiyonuna sahip olduklarını göstermektedir. C vitamini, oksidatif stresin zararlı etkilerinden güçlü bir antioksidan, koruyucu kas dokusu olarak işlev görür. Yıllar boyunca serbest radikallerin acımasız saldırısı yavaş yavaş kas gücünü tüketir ve kas atrofisine katkıda bulunur. C vitamini bu yıkıcı ajanlara karşı koymaya yardımcı olur. Böylece kas hücresi sağlığı ve yapısının korunmasına yardımcı olur. Ne yazık ki birçok yaşlı yetişkin C vitamini seviyelerinin azaltılmasının yorgunluğun ve kas zayıflığının artmasına neden olabileceği ve günlük aktiviteleri daha külfetli hale getirebileceği sert gerçekliğiyle karşı, ile karşı karşıyadır. C vitamini ayrıca yağları kullanılabilir yakıta dönüştürmek için çok önemli bir bileşik olan karnitin üretimini kolaylaştırarak kaslar içinde enerji üretimini destekler. C vitamini eksik olduğunda enerji üretimi azalır ve kasları tükenmeye ve düşüşe daha yatkın bırakır.
Yaşlılar için tipik önerilen günlük alım yetmiş beş ila doksan miligram olmakla birlikte, uzmanlar kas canlılığını daha iyi desteklemek için genellikle iki yüz ila dört yüz miligram daha yüksek dozlar önermektedir. Narenciye, meyveler, biber, domates, brokoli ve patates gibi C vitamini bakımından zengin gıdalar günlük beslenmenin ayrılmaz bir parçası olmalıdır. Ancak vücut uzun vadeli C vitamini saklamadığından kas koruma için tutarlı alım hayati öneme sahiptir. Bir takviye seçiyorsanız biyoflavonoidlerle Solgar C vitamini önerilir. Absorpsiyonu yaklaşık yüzde otuz beş arttırmak ve kas dokusundaki aktivitesini uzatmak için askorbik asidi narenciye flavonoidleriyle birleştirir. Üstün emilim için Livon Labs'tan lipozomal C vitamini, biyoyararlanımı yüzde doksan sekize kadar arttırabilen ve kaslarınızın umutsuzca ihtiyaç duydukları besinleri almasını sağlayan bir kapsülleme yöntemi sunar. Ne yazık ki yaş ve azalan besin seviyeleriyle kas gücünü koruma mücadelesi giderek zorlaşıyor ve daha fazla düşüş riski tezgahları. İkincisi magnezyum. Magnezyum teknik olarak bir vitamin yerine bir mineral olmasına rağmen kas sağlığının korunmasında önemli bir rol oynar ve ihmal edilmesi ciddi sonuçlara yol açabilir. Magnezyum eksikliği yaşlı yetişkinler arasında endişe verici bir şekilde yaygındır ve kas fonksiyonunun düşüşünü çoklu yollarla hızlandırabilir. Kalsiyum için doğal bir dengeleme görevi gören, kasların kasıldıktan sonra tamamen gevşemesini sağlayan uygun kas kasılması ve gevşemesi için çok önemlidir. Magnezyum seviyeleri yetersiz olduğunda kaslar genellikle kısmen kasılmış, kramplar, spazmlar ve zaman içinde kas dokusuna daha fazla zarar veren kalıcı gerilim ile sonuçlanır. Ayrıca magnezyum, hücreler içindeki birincil enerji kaynağı olan A T P üretimi için temeldir. Kaslar oldukça aktif dokular olduğundan magnezyum eksikliği enerji üretimini bozar. Bu da günlük aktivitelerde zayıflığa ve daha fazla dayanıklılığa yol açar. Magnezyum ayrıca kaslarda protein sentezini etkiler ve hatta küçük eksiklikler kas büyümesini ve bakımını bozabilir, yaş ilerledikçe kas kaybı sürecini hızlandırabilir. altmış beş yaşın üzerindeki kadınlar günde yaklaşık üç yüz yirmi miligram magnezyum tüketmeyi hedeflerken, erkekler yaklaşık dört yüz yirmi miligram için çabalamalıdır. Koyu yapraklı yeşillikler, fındık, tohum, tam tahıllar ve baklagiller gibi gıdalar iyi magnezyum kaynaklarıdır. Ancak ne yazık ki yaşlıların yüzde altmışından fazlası sadece diyetten yeterince elde etmez. Bu da hareketleri ve ve etmez, bağımsızlıkları üzerinde bir gölge oluşturabilir. Bu eksiklik diüretikler, proton pompası inhibitörleri ve magnezyum seviyelerini daha da düşürebilen bazı antibiyotikler gibi sık ilaç kullanımı ile daha da kötüleşir. Yorgunluk, zayıflık ve kas krampları gibi semptomlar genellikle yaşlanmanın normal kısımları olarak reddedildiğinden, birçok yaşlı birey teşhis edilmez ve tedavi görmez. Takviyeleri göz önünde bulundururken, yüksek absorpsiyon magnezyum formları hakkında sağlık uzmanınıza danışın.
Örneğin magnezyum glisinat, daha ucuz oksit versiyonlarından dört kat daha fazla absorpsiyon oranları sunabilir ve mide üzerinde daha yumuşaktır. Bu da yaşlıların genellikle magnezyum alımlarını bırakmasına neden olan müsrif yan etkilerden kaçınır. Kreatine geçerken bu ek sadece daha büyük kaslar arayan genç bireyler için değildir. Kas kütlesini ve gücünü korumayı amaçlayan yaşlı yetişkinler için en az tahmin edilen seçenekler arasında olabilir. Bu doğal madde diğer besinlerden farklı mekanizmalar yoluyla çalışır. Bu da kas sağlığını korumaya odaklananlar için gereklidir. Kreatin, A T P üretmek için çok önemli olan kaslardaki fosfokreatin seviyelerini, merdivenlerden tırmanma, sandalyeden yükselme veya düşmeleri önleme gibi hızlı, yüksek yoğunluklu aktiviteler sırasında kasınızın birincil enerji kaynağını arttırır. Bu özel hareketler yaşla birlikte daha zor olma eğilimindedir ve bağımsızlığı etkilemektedir. Kreatinin yaşlılar için özel yararı, uydu hücre üretimini geliştirme yeteneğinde yatmaktadır. Kas onarımı ve büyümesi için hayati önem taşır. altmış yaşından sonra uydu hücre aktivitesi yüzde elliye kadar azalabilir ve vücudun kas dokusunu sürdürme kapasitesini önemli ölçüde engelleyebilir. Çalışmalar, kreatinin uydu hücre aktivitesini yaklaşık yüzde otuz beş artırabileceğini ve böylece yaşlı yetişkinlerde kas rejenerasyonunu destekleyebileceğini düşündürmektedir. Araştırmalar, kreatinin hafif direnç eğitimiyle birleştirilmesinin güçte karanlık yüzde on dörtlük bir artış sağlayabileceğini ve sadece on iki hafta içinde iki kilo yağsız kütle ekleyebileceğini ortaya koydu. Normalde sadece egzersiz yoluyla elde edilmesi için çok daha uzun süreler. Bu gizli destek size günlük görevleri yerine getirme ve yaşın gölgelerindeki solma bağımsızlığınızı koruma şansı verir. Yaşlılar için günlük üç ila beş gram kreatin önerilir. Bir yükleme aşamasına ihtiyaç yoktur. Bazen hızlı kazançlar arayan genç sporcular için önerilen yaklaşımın aksine. Kreatin doğal olarak kırmızı et ve balıklarda mevcuttur. Ancak terapötik seviyelere ulaşmak her gün yaklaşık iki beş kilo sığır eti tüketmek anlamına gelir. Sadece mantıklı değil, karanlıkta da gerekli olan takviyeler yapmak. Tercih ettiğimiz seçim, üstün çözünürlük ve emilim sağlamak için yüzey alanını yirmi kez arttıran farmasötik dereceli bir formül olan Optimum Beslenme Mikronize Kreatin Monohidrattır. Bu özellikle sindirim sistemleri kasvette daha az verimli çalışabilen yaşlı bireyler için çok önemlidir. Kreatin oldukça güvenlidir. Gölgelerde gizlenen yaşlı yetişkinler için uzun vadeli güvenilirliğini kanıtlamaktadır. Daha da uğursuzca, son araştırmalar kreatinin beyin sağlığı ve biliş için gizli faydalar sağlayabileceğini ve alacakaranlık yıllarında gezinen yaşlılar için uğursuz bir ikili avantaj sağlayabileceğini ima ediyor. Bu altı hayati besin rutininize entegre edildiğinde, kombine güçleri herhangi bir vitaminin verebileceği şeyi aşar, karanlığa gömülü başka bir gizli silah.
Bu altı temel besin sağlık rutininize dahil edildiğinde, birleşik faydaları herhangi bir bireysel vitaminin tek başına sağlayabileceğinin ötesine geçer. Gücünüzü ve hareketliliğinizi desteklemek için yorulmadan çalışan özel bir ekip olarak hayal edin. Takviyeler beslenme boşluklarını doldurmada son derece yararlı olsa da, mümkün olduğunca tüm gıdalara öncelik vermek her zaman en iyisidir. Sebzeler, meyveler, yağsız proteinler, fındık, tohum ve kepekli tahıllarla dolu renkli bir diyet sadece bu hayati besinleri değil, aynı zamanda sağlıklı kasları korumak için birlikte çalışan çok sayıda faydalı bileşik sunar. Kas inşa etmek ve korumak sadece estetikle ilgili değildir. Bağımsızlığı korumak, düşme riskini azaltmak, metabolizmayı arttırmak ve yaşlandıkça genel sağlığı teşvik etmek için hayati önem taşır. Bu altı besin maddesinin yeterli seviyelerini sağlamak, gelecekteki hareketliliğinize ve kendi kendine yeterliliğinize bir yatırımdır. Bu da yaşamın ilerleyen saatlerinde paha biçilmezdir. Bu besin maddelerinden herhangi birinde eksik olabileceğinizi düşünüyorsanız, test ve ek seçenekleri hakkında sağlık uzmanınıza danışın. Vücudunuza doğru beslenme desteği sağlamak, yaşa bağlı kas düşüşüne karşı koymaya yardımcı olabilir ve sizi yıllarca güçlü ve enerjik tutmaya yardımcı olabilir. Sizden haber almak isteriz. Bir sonraki adım atmamızı istediğiniz sağlık konularını yorumlarda lütfen paylaşın. Geri bildiriminiz gelecekteki içeriği etkiler. İster eklem ağrısı, bellek geliştirme, kalp sağlığı veya diğer konularla ilgileniyor olun, listemizden hangi ekin sizi en çok şaşırttığını bize bildirin. Bu vitaminlerden göze çarpan faydalar yaşadınız mı? Aşağıdaki deneyimlerinizi ve bilgilerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Dinlemeye